Avrupa Birliği'nin, Rum'un, Yunan'ın hedefi sadece Kıbrıs değildir. Tüm Anadolu ve Türkiye'dir. Ama bu yıkılışın başlangıç noktası Kıbrıs'tır. Bu sebeple Kıbrıs giderse Türkiye gider. O bir son değil, bir büyük yok oluşun başlangıç harekatıdır. Aziz milletim, Afganistan'la başlayan, Irak'la devam eden ve 22 ülke, Orta Doğu ülkesini hedef alan işgaller projesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanının ifade ettiği gibi bir Haçlı Seferi'dir. AK Parti iktidarı Türk milletini tarihinde ilk defa Haçlı safına itmiştir. Bu iktidar sayesinde Türkiye bu Haçlı Seferi'nin öncüsü ve de destekçisi olmuştur. Sonuçta tarihi ve kültürel bağlarımız olan Irak işgal edilip mahvedilmiş, kadınlarımızın, kızlarımızın, gelinlerimizin, analarımızın namusları kirletilmiştir.
Bu vatan, bu millet seni bekliyor. Bu vatan, bu millet seni bekliyor. Bu vatan, bu millet seni bekliyor. Bu vatan, bu millet seni bekliyor.
Kerkük, Musul, Süleymaniye, Telafer gibi tamamen Türkmenlerin hakim olduğu ve Türkiye'nin tasarrufunda olması gereken yerler elimizden çıkartılmış, Mehmetçiğimizin başına çuval geçirilmiştir. Ve şimdi Diyarbakır merkezli bir Kuzey Kürdistan gündem edilmektedir ki bu Türkiye'nin bölünüp parçalanması anlamına gelmektedir. Türkiye'nin bu yanlış, teslimiyetçi ve bağımlı dış politik gidişi şimdi daha büyük ve yeni felaketleri davet etmektedir. Dikkat edilirse Kuzey Irak'ta yapılan göstermelik seçimlerle Sünniler ve Türkmenler yok sayıldı. Peşmergeler başa geçirildi ve diğer gruplar ABD'nin kontrolüne girdi. Şimdi işgal tehdidi sınırlarımıza dayandı. Bu AK Partisi'nin basiretsiz ve dış güdümlü politikalarının sonucudur.